Merhaba arkadaşlar, çok güzel bir ispat sorusu üslü sayılarda. Hemen bu sorunun ispatını yapalım. iki üzeri x çarpı üç üzeri y eşittir dört. iki üzeri y çarpı üç üzeri x ifadesi eşittir altı. altı üzeri z eşittir iki olarak verilmişse x çarpı y'nin z çarpı z artı bir olduğunu göstermemizi istiyorum. iki üzeri x çarpı üç üzeri y eşittir dört. dört ifadesini iki çarpı iki olarak yazıyorum. Buradan iki üzeri x çarpı üç üzeri y ifadesini eşittir. Buradan ikinin altı üzeri z olduğunu görüyorum. Ben buradaki iki yerine altı üzeri z olarak yazarım. Çarpı iki. Şimdi üslü ifadelerde üsler eşitse arkadaşlar tabanları çarpımı olarak yazabiliyorum. iki üzeri x çarpı üç üzeri y ifadesi eşittir. iki çarpı üç üzeri z şeklinde yazabiliyordum. Dolayısıyla ben bunu iki üzeri x çarpı üç üzeri y eşittir iki üzeri z çarpı üç üzeri z çarpı iki olarak yazabiliyorum. Bir de üslü ifadelerde şunu biliyordum arkadaşlar. Tabanlar eşitse çarpım durumunda üstleri toplayabiliyordum. Şu iki üzeri z ile şu iki çarptığım zaman bana ne gelecek buradan? iki üzeri z artı bir gelecek çarpı üç üzeri z. Bunu aynen yazıyorum. iki üzeri x çarpı üç üzeri y. Şimdi bir de tabanlardan dolayı, tabanlardan dolayı bir eşitlikte üslü ifadelerde eşit, tabanlar eşitse üstler de birbirine eşit. iki üzeri x ifadesi iki üzeri z artı bir ifadesine eşit. Dolayısıyla buradan x ifadesinin z artı bir olduğunu görebiliyorum. üç üzeri y ifadesi ile üç üzeri z ifadesinin de birbirine eşit olduğunu görebiliyorum. Dolayısıyla üstleri de birbirine eşitlemek zorundayım. Y de buradan z gelecek. Ben ne istiyorum? X çarpı y eşittir z çarpı z artı bir. Ben bunu taraf tarafa çarparsam x çarpı y eşittir z çarpı z artı bir olduğunu ispat etmiş oluyoruz.